Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Çavuşoğlu'ndan Arap Birliği açıklaması, uzun süre sonra Türkiye'yi kınamadılar. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, kabine toplantısı sonrasında bir grup gazetecinin sorularını yanıtladı. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson'ın bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yapacağı görüşmeyi değerlendiren Çavuşoğlu, gelecekte atılacak adımların belirlenmesi konusunda bugün yapılacak toplantının kritik olduğunu değerlendiriyoruz dedi. Mısır'la normalleşme sürecinin ağır ilerlediğini, Suriye ile ise halen daha istihbarat düzeyinde görüşmelerin yapıldığını kaydeden Bakan Çavuşoğlu, son Arap Birliği zirvesinin sonuç beyannamesinde Türkiye'nin kınanmasına da değindi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.